Dün Samsung yetkili bayisine telefonu teslim ettiğim zaman içinde sim kart vardı. Anladınız mı? Kontrol edilsin cihaz diye. Hem cihazın şarj board'unun dişi soketinin içine kontrol sırasında 2-3 saat bekletirken yazı yazıldı lazerle. Hem de telefonu ilk teslim ettiğim zaman telefonun içinde sim kart vardı. Orada şişman Emre denilen bir tane çocuğa teslim etti. Telefonumu sim kartla beraber aldı. 10-15 saniye içeri gitti. O kısa mesaj o süre içerisinde Apple'dan gelen mesajı alıp büyük ihtimal başkalarına aktardı ve şifre yenilemeyi sağladılar veya dün akşam değiştirildi. Onun için Antalya Samsung bayisinden şikayetçi olduğum gibi hepsinin nokta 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 yapılmasını istiyorum. Özellikle o Emre ve oradaki bütün personellerin hem telefonuma zarar verdikleri gibi hem sim kartımı da aldılar, mesajları da aldılar ve dün akşam yine yaptılar. Siz gerekeni yaparsınız. Herkes kendine çok güveniyor. Paralel yapıyor. Uyuşturucuya ve arkalarındakilere de çok güveniyor. Göreceğiz bakalım. Samsung Antalya 100. Yıl yetkili bayisi. Aynı marka Antalya Troy, Medya Market, Vatan Bilgisayar, Fener Mahallesi, Medya Market Terasiti'nin olduğu gibi. Tamamen uyuşturucu, siber şebeke ve dolandırıcı şebekeleriyle birlikte çalışmaktadırlar.